Merhaba arkadaşlar, ben Abdulkadir Sefi, yanımda Fatih Sefi var.
Evet, merhaba arkadaşlar.
O da Sosyal Kale ve Fatih Sefi kanallarının sahibi. Daha hatırlarsanız kendisi kullanmak üzere Osmo Action almıştı. Onun incelemesini benim kanalımda yapmıştık. Hem kutu açılışını hem incelemesini yapmıştık. Hatırlayacağınız bir diğer şey, GoPro'nun bütün aparatları bu cihaza oluyordu. Ve o video biterken dediğim şey şuydu. Bu cihaza birkaç aparat alacağız. Onları da paylaşacağız. Bugüne nasipmiş. Bugün paylaşacağımız 3 tane aparat var. Bir de mikrofon var. Evet, Rode'un bir mikrofonu. Ben masa üstünü almıştım. Kardeşim için de cihazın üstüne monte edilecek şeylerden aldık. Cihazın üzerine monte etmek için şöyle bir cihaz almamız gerekiyor. Aparat almamız gerekiyor. Bakın Ulanzi'nin. Ben bunların linklerini açıklamalar kısmına koyarım. Ulanzi. Bunları hep Çin'den aldık. Ok yönünde kaydırdım. Sonuna kadar ve sonrasında kapattım. Artık üzerinde bir yer açıldı.
Mikrofon koyabilmek için bir yer var artık.
Yani sadece mikrofon mu yoksa ışık da buraya geliyor mu?
Yok, ışık için ayrı bir aparat var. Ufak bir aparatı daha var.
Onu da göster.
Arkadaşlar bunların linklerini ben zaten açıklamalar kısmına koyarım.
Şöyle yeşilin üzerine denk getir. Yeşilin üzerine denk getir bak. Yan tarafa takıyoruz. Linklerini aşağıya koyacağız zaten. Şöyle de bir aparatımız daha var. Bunu da işte mikrofonu şey yapabilmek için, üzerine tanıtabilmek için, üzerine yerleştirebilmek için yan tarafa koyuyoruz.
En önemli aparat zaten bu arkadaşlar. Eğer böyle bir aparat almazsınız, normalde bunun giriş yeri var mikrofon için. Ancak bunu taktığımızda uyum sağlamıyor. O yüzden bu aparatı mutlaka takmanız gerekiyor.
Ben de bir arada mikrofonu açıyorum. Mikrofonu üste takacağız.
Evet.
Mikrofon şöyle. Rode'u çok seviyorum.
Gayet profesyonel bir görüntüsü var.
Evet. Şurada kullanma kılavuzları, ara kablosu ve cihazın kendisi.
Şöyle takılsın.
Önce onu mu yerleştiriyorsun ha? Kullanırken
Şuradan zaten kaygan bir zemini var. Yerleştiriyorsunuz önce. Sonra buradaki vida kısmını sıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu an oturdu, bakın taş gibi oldu. Şu anki görüntüsüne bakar mısınız? Basit bir aksiyon kamerasını biraz daha böyle profesyonel bir görüntüye getirdiğini söyleyebiliriz. Ara kablomuz da olacak.
bir yorum yapayım mı?
Evet.
Yani sen mesela diyorsun ya, kamerama mikrofon aldım. Bu mikrofon kamera almış gibi. Yani, <laughs> hani bıyık adam bırakmış diye bir şeyler var ya, <laughs> bu o yani. Şuna bak, mikrofona bak, bir de kameraya bak. Profesyonel kamerada dediği gibi DSLR'larda, SLR'larda daha güzel görünür. Şunlar hakkında bir bilgi vereyim. Bunlar düzgün olsun. Düzgün olmazlarsa, yay özelliğini kaybederse hışırtı yapıyorlarmış. Üzerinde uyarılarda bu da yazıyordu. Birini cihazın üzerindeki çıkışa, birini de mikrofona taktık.
Yani kardeşim bu görüntüyü çok seviyor Fatih.
Yani şimdi bir prof makine düşündüğümüzde ona da yakışacaktır.
Evet.
İkisini de düşündüm aslında. Çünkü DSLR kamera da alacağım ben. İkisine de ortak kullanmak istediğim için daha iyi olacak.
Ne düşünüyorsun?
Şimdi düşünsenize, basit bir kameraların üzerinde duran bir mikrofonlar oluyor. O olsa böyle pek ciddiye alınmayacak bir görüntüsü olacak. Ama bu gerçekten hoş görünüyor.
Yeni kamera olarak, DSLR olarak ne düşünüyorsun?
Yeni kamera olarak mı?
Kamera alacağım dedin ya.
Yani M50. Canon M50 alacağım. Mikrofon girişi falan olduğu için odaklanmaları falan çok hoşuma gidiyor. Yakın zaman içerisinde M50'de alacağım.
Evet, şimdi bir de bununla bir çekim yapacağız. Hem mikrofonlu hem mikrofonsuz çekim yapacağız. Bu şekilde sizin de kıyas etme şansınız olur diye düşünüyorum. Aparatları gördünüz zaten. Bir de mikrofonla ilgili bir deneme yap. Sen selfie şeklinde çevirsene kendine.
Evet. Bir de şöyle bir şey olduğunu duydum bu mikrofonu alırken. Bakın burası nereye bakarsa oranın sesini alıyor diye.
Tabii. Odaklı.
O yüzden ona dikkat etmeniz lazım. Mesela abimi kaydederken mutlaka ona çevirmem gerekiyor.
Ben konuşurken böyle.
Eğer şu şekilde tutarsak onun sesini tam almayabiliyormuş.
Yani Fatih şu an konuşursa arkasında olduğu için sesini biraz daha az alacak.
O halde test kısmına geçelim bence.
<laughs> Hadi test.
Evet arkadaşlar, şu an sesimi Rode mikrofondan alıyorsunuz.
Bayağı iyi.
Umarım sesim güzel geliyordur. Abi sen de konuşur musun bakalım?
Şu anda mesela sen kendine doğru çek. Şu an benim sesimle ilgili yorumları, bir de senin sesinle ilgili yorumları düşünsünler.
Evet. Şu an tam karşı cepheden konuşuyorum. Abim biraz daha çaprazdan konuşuyor.
Bir de ben mesela konuşurken bana yavaş yavaş döndür bakalım ne oluyor. Ses miktarı değişiyor mu? Ses bilmem nesi değişiyor mu?
Evet.
Şu anda sürekli konuşmak için kelime arıyorum ama <laughs> ne bulacağımı bilemedim. Dediğimi diyeceğimi, ne dediğimi dediğimi hepten gitti.
Evet, şimdi bak. Bir de şöyle çevirelim. Saçma sapan bir açıya döndürelim. Konuşalım.
Direkt oraya çevir.
Sesimiz, şu anki sesimize bakın bir de.
Şu an mesela nedir? Yorum yapın.
Ama bir de böyle baktığımızda daha tok, daha doygun bir ses olduğunu düşünüyorum.
Bir de böyle yorum yapın.
Bence bir de mikrofonumuzu çıkartalım. Bir de Osmo Action'ın kendi sesine bakalım. Evet arkadaşlar, Rode mikrofonumuzu çıkarttık. Şu an sesi aksiyon kameramızdan alıyor. Aksiyon kameramızın mikrofonunu zaten sesini sevmiyordum. Muhtemelen siz de beğenmemişsinizdir.
Ya ben normalde dışarıda çekimlerde çok seviyorum ama içeride hem görüntü olarak hem ses olarak tatmin etmiyor. Yorum sizin. Rode'u da denedik. Boşunu da denedik. Bakarız. Beraber bakarız.
Evet, biz de sizinle birlikte zaten ilk defa tecrübe etmiş olduk. Umarım yeni aldığımız mikrofonumuzu, sesini siz de beğenmişsinizdir. İnşallah biz de beğeniriz.
İnşallah. Güzel bir video oldu.
Evet, o halde yeni videolarda görüşmek üzere diyelim.